Yusuf Atılgan. Yusuf Atılgan'ı girdiği her işten atılan aylak bir adamla bağdaştırdık. Aylak adam. Bu aylak adam Mandıra Filozofu'ndaki karakterle neredeyse birebir uyuşmaktadır. Çünkü Mandıra Filozofu'ndaki karakter de çalışmayı hiç sevmez ve herkesin bildiği bir repliği vardır. Ne der? Ben çalışmaya karşıyım. Bu aylak dolaşan adam yakın arkadaşları tarafından Bodur Minare'nin biraz ötesindeki Bodur Minare'den öte bir otelde, yani Anayurt Oteli'nde bir iş bulurlar. Ve derler ki çalış da biraz cebin para görsün. Aylak adam ise e ben paraya da karşıyım şeklinde bir cevap verir. Fakat baskılara dayanamaz ve sonunda işe başlar. Fakat daha ilk gece, yani çalışmaya başladığı ilk gece kendi isteğiyle otelden ayrılır. Çıkış Gecesi. Yusuf Atılgan'ın eserleri: Aylak Adam, Anayurt Oteli, Bodur Minare'den Öte, Çıkış Gecesi. Sevgili öğrenciler, videoyu beğendiyseniz ve yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak, bilgiye, dolayısıyla kendinize yatırım yapmaktır. Hepinize başarılar dilerim.